Teşrif ettiler. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Hizmetin tanıtımı için burada toplandık. Birazdan tanıtım filmiyle programımıza başlar. Perdenin önünü açarsak eğer hep beraber Barkovizyon görüntümüzü izleyeceğiz. Name adlı bu dev çalışmayı anlatan filmimiz.
2010 yılında Türk dili konuşan ülkeler devlet başkanları 10. zirvesinde her yıl bir şehrin Türk dünyası kültür başkenti ilan edilmesi ve bu şehirlerde etkinlikler yapılması karara bağlandı. Türk dünyasından Eskişehir.
Öncelikle teşriflerinizle bu güzel organizasyona renk kattınız. Hepinize.
Türkiye'nin özellikle eğitimde, üniversite hayatında ve uluslararası dayanışma alanlarında açtığı yollara yenilerini eklememiz, bilhassa dil, kültür ve edebiyat işbirliklerini çoğaltmanın yollarını bulmamız şart. İşte bugün burada takdimini yaptığımız bu kitapların böyle bir maksadı var. Dil, edebiyat ve kültür üzerinden bir yol açmak, köprüler kurmak. Hazırlanan kitaplardan 10'u Türkçenin baş eserlerinden oluşuyor. Kutadgu Bilig gibi, Divan-ı Hikmet gibi, Kitab-ı Dede Korkut gibi. Önde gelen bu eserlerin Rusça ve İngilizce dahil 12 dile çevrilerek dikkatlere sunulması da ayrıca zannediyorum çok önemli. Türk Dünyası Vakfımızın bu çalışmalarını sizlerin ilim, kültür ve edebiyat dünyasının hizmetine sunuyoruz. Ümit ediyoruz ki bu çalışma bundan sonra yapılacak daha muhtevalı, daha kapsamlı, daha nitelikli çalışmalar için bir ön faaliyet niteliği kazanır. Ön alır, yol açar, ilham verir. Biraz önce bir ayak divanında aldığımız güzel bir neticeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığımızın EBA adlı bir platformu var. Eğitim Bilişim Ağı. EBA bugün itibariyle K12 düzeyinde, yani örgün ortaöğretim düzeyinde dünyanın en büyük eğitim portalıdır. 8,5 milyon izleyicisiyle ve 150 bini aşkın yardımcı ders materyaliyle dünyanın K12 düzeyinde en büyük eğitim portalıdır. Biraz önce Milli Eğitim Bakanı olarak vakfımızın yönetim kurulu başkanı Sayın Valimizden bu eserleri EBA'ya, Milli Eğitim Bakanı'nın eğitim bilişim ağına yüklememize izin verip veremeyeceklerini sordum. Kendisi de Türk Dünyası Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı olarak konuyu Ben ne oluyordum? Vakıf Başkanı, Vakıf Mütevelli Heyet Başkanı'yla istişare ettikten sonra olumlu bir cevap verebileceğini söyledi. İstişaremizi hemen tamamladık. Böylece inşallah bu eserleri Eğitim Bilişim Ağı'na, EBA'ya da yükleyerek 17 milyon ilk ve orta öğretim çocuğumuzun ve bütün üniversitelerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Dolayısıyla birden okuyucu ve takipçi sayımız katlanmış olacak. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Tabii bu programa davetli misafirlerimiz vardı ama malum gündemler çok yoğun. Gelemeyerek programımızda
Gibi yapmıyoruz, kesmiyoruz. Arkadaşlar fotoğraf çekiyorlar. Ya Allah. Bismillah.
Hiç kıpırdamayalım arkadaşlar. Güzel. Hiç kıpırdamayalım. Eyvallah. Hiç kıpırdama abi.
Biraz bir açalım. Latinize okunuşuyla birlikte. Taksim Atatürk kitaplığındaki bütün külliyat bu şekilde Dünya Vakıflarında yayınlanmış oldu hocam.
4 cilt tercümanın bütün sayıları, mevcut sayıları 4 ciltte toplanmış oldu.